Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. E, dostlar, bugünkü videomuz Şia'dan. E, Mustafa Hoca'nın, Abdülaziz Bayındır Hoca'nın ya da İhsan Eliaçık Hoca'nın videoların altına yazılan yorumlardan e, tabi bir videoda beni tanıdığını zanneden e, geri zekalı bazı embesiller var. Allah'ın malları. E, diyorlar ki e, İran'ın uşağı, İran'ın adamı, İran'ın casusu. E, mal herif. E, yani bilgi sahibi olmadan fikir sahibi oluyor. Bir bak bakalım bu adam İran'ın adamı mı diye bir videolarına bir bak, bir karıştır. En azından Wikipedia'dan oku, bir yerlerden oku. E, eline klavyeyi alan aklına geleni yazıyor. Şimdi ben ehli sünnete giydirince adam otomatikman beni Şia zannediyor. Otomatik. Ehli sünnete giydirdiyse bu İranlıdır, İrancıdır. Mal herif. Şimdi e, onlar e, tabii ben aynı uslubumda yorumlara cevap da veriyorum. E, bunlar çünkü salak, geri zekalı, ne dediğini bilmeyen dangalak adamlar. E, o ayrı bir mevzu. He, uslubumu beğenmeyenler de olabilir. E, ama Kur'an'da bununla ilgili ayetler var. Yani e, hakkıyla, kötü sözle geri cevap vermek ya da sürekli vurguladığım gibi beyinsizler, aşağılık maymunlar, eşek sesliler, kitap yüklü eşekler gibi ibareleri de kullanırım. Hak ediyorlar. Aynı dinden değiliz zaten. Aynı dinden olmadığımız için problem yok. Neden? E çünkü haklıyım. Ben Şia'ya video yapıyorum. Adam yoruma İran'ın uşağı diyor, İran'ın ajanı diyor. Şimdi bu da yine Şia'ya yapılmış bir video. Oradan beni İran sempatizanı zanneden salaklara gelsin. Onlar e, ayrıyeten dinlesinler. Kendi yorumlarınızı silebilirsiniz. Ben silmem. E, mallığınız orada kalsın. Yani okuyanlar desinler ki bu adam kafasına göre yazmış. Ben silmem. Siz kendiniz bakıp isterseniz silin, isterseniz salaklığınız tescilli olarak orada kalsın. Sizin putunuza her hakaret eden İranlı değil. Bunu anlamanız gerekiyor. Şimdi basit bir düşünce metoduyla İran'daki bu e, zavallı e, okuduklarını Allah'ın emri ya da Resul'ün hadisi ama kutsi hadis vazgeçilmez zannedip her okuduklarına tuzu alıp koşanlar olarak tabir ettiğim adam okuyor, Arapçada gösteriyor. Orada okuduysa tamam, o iş bitti. Ya böyle bir e, akıl tutulması olabilir mi?
Bunlar var ya, bunlar hakikaten gözlerinde perde var, kulaklarında ağırlık var. Adam bir kağıtta böyle gördüğü zaman, iki tane Arapça yazıyı kağıtta gördüğü zaman diyor tamam benim için yeter diyor. E biraz düşünsen olmaz mı? Birazcık düşünsen olmaz mı? Zavallı. Bir de çakı bulmuş çocuk gibi seviniyor. Delil gösteriyor ya. Delil gösterince mutlu oluyor dostlar. Ne kadar komik. Konu ne biliyor musunuz? O Şia, Caferi ya da işte adını siz koyun. Camilere ya da her zaman ceplerinde tahta ya da taş ile camilerde gezenler var. Cebine bir tahta ya da taş koyuyor. Ya tahtanın ya da taşın üzerine secde ediyor. Şimdi bu ceplerinde ta taşta, taş ya da tahta taşıyanlar kendilerine delili de bulmuşlar. Ama konuşan kardeşimiz e, tahtadan haberi yok. Sadece taşı konuşuyor. Verdiği hadislerde de taş yok. Bakın şimdi delil veriyor. Verdiği deliller elinde gösterdiğiyle alakalı değil. Belki de preslenmiştir. Taş değildir, tuğla değildir. Sıkıştırılmış topraktır, bilemiyorum. Ve bakın şimdi hep beraber dinleyelim ve babasından duyduğunu din zannedenlerin ne olduğunu görelim. Şimdi buradaki hatayı bizim ehli sünnet çok rahat görecek. Hep beraber güleceksiniz. Hep beraber alay edeceksiniz. Hep beraber düşüneceksiniz. Ama benim tavsiyem ne biliyor musunuz? Bu adama güldükten sonra bir de aynaya bakın. Sizdeki komiklikler bunlardan aşağı değil. Ama başkasının hatasını görmek çok kolay. Kendi hatanı tespit etmeye gelince biz babadan böyle gördük diyor adam. Yüzüme söylüyorlar. Taklit ediyoruz diyorlar. Biz taklitçiyiz diyorlar. İslam taklittir diyorlar. İran deyince orayı boş ver diyorlar. Onu boş ver. İhsan Hoca da öyle diyor ya. Diyorum hocam tarihsel verileri İran'dan alsak ne olur? Yok diyor, ondan almayacaksın diyor. <laughs> Bu kadar. Diyor ondan almayacaksın diyor. Ne kadar güzel değil mi dostlar? Şimdi buyurun Şia'nın elinde belgeler ile, deliller ile namaz kılarken toprağa secde etmeyi nasıl gösteriyor seyredelim. O orada bir şey vardı. Neyse baştan tekrar bakarız. Bakın bu taş görüyor musunuz?
Bak. Bak. Evet. Kerbela.
Neden toprağa
Neden toprağa?
secde ediyoruz?
Elindeki toprak mı paşam? <laughs> Yine almış böyle, değil mi? Neden toprağa secde ediyoruz? Elindeki toprak mı? Toprak böyle tutulmaz. Toprak böyle tutulur. Sıkıştırılmış toprak. Tamam, hadi bunu yedik. Şimdi elindeki toprak. Böyle. Ha, şöyle göstereyim. Elindeki toprak. Tabii sıkıştırılmış toprak. Böyle güzelce preslenmiş, hazır basılmış. Resul bunlardan cebinde taşıyor muydu? Hayır. Bakın, düşünme metodu için harika bir video ya. Hakikaten dostlar lütfen kafayı kullanın, aklınızı kullanın ve adamın içinde bulunduğu hali düşünün.
Şia hadis kitaplarında tamamında toprağa secde edilmesi yazar. Bakalım bu konuda ehli sünnet ne söylemiş? İbn Teymiye'den İgasetul Lehfan isimli kitap sayfa iki yüz kırk iki.
Evet.
Şuradan da şöyle gösterelim. Ekranda da göreceksiniz. Burada diyor ki Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem hiçbir zaman halıya secde etmedi. Hiç
Bak, Resul halıya hiç secde etmemiş. Hiçbir zaman. Evinde halı yok. Tamam mı? Evinde halı yok. Demek ki kilim de yok. Resul belki evinde de namaz kılmadı bunlara göre. Önemli değil. Ama evde namaz kılma ihtimali adamın aklında yok. Net bir hüküm veriyor. Niye? İbn Teymiye demiş. İbn Teymiye dediyse akan sular durur. Resul hiçbir zaman halıya secde etmemiş. Nasıl, kabul ettiniz mi bunu? Tabi halıya secde etmediyse kilime de secde etmemiştir. Hasıra da secde etmemiştir. Tahtaya da secde etmemiştir. Peki neye secde etmiş? Buyurun dinleyelim.
Bir zaman halıya secde etmedi. Ya zemine secde etti, yani toprağa, ya da suyla karışmış çamur toprak, yani çamura secde etti. Burada
Nasıl dostlar? Resul yirmi üç yıl boyunca ya zemine, yani o beton taş artık neyse zemine secde etti ya da çamura secde etti. Hakikaten adam öyle söylüyor. Çamura secde etti diyor ya. Çamura secde etti. Yani bu adamların e, hakikaten dinini anlamak için bir tek şart var. Babanız orada olacak. Eğer bunlardan babanız bunlardan değilse bunu kavramanız imkansız. Ama babanız Şia ise siz altı aylıkken size başlıyorlar anlatmaya. Hasan, Hüseyin, Hasan, Hüseyin, Kerbela, Kerbela, Kerbela. Bu yaşa geldiğiniz zaman Resul başını çamura koyardı oluyor.
Hakikaten. Şimdi bizim sahih hadisçileri savunanlara söylüyorum. Vallahi sizin durumunuz da aynı. Sizin de burnunuz çamurun içinde. Burnunuz çamurun içinde çünkü matematik aynı. Aynı matematik, aynı mantık. İbn-i Teymiye'den okudu hem de Arapça. Resul iki yere secde etmiş. Ya zemine ya da çamura. Başka yok. Devam ediyoruz.
Açık bir şekilde yazmış. Yine Fetvalar Mecmuası isimli kitapta da aynı şekilde İbn Teymiye orada da peygamberin hiçbir zaman halıya secde etmediğini ve toprağa secde ettiğini yazar. Dolayısıyla biz namaz kıldığımız zaman toprağa secde ederiz ve özellikle o toprak Kerbela toprağı olur. Dolayısıyla biz peygamberin yaptığına uyuyoruz. Halıya secde etmek yerine toprağa secde ediyoruz ve bu taşa tapmak değildir. Nasıl ehli sünnet kardeşlerimizin yaptıkları ibadetlerde Allah kabul etsin halıya tapmıyorlarsa biz de taşa tapmıyoruz. Peygamberin yaptığı gibi toprağa secde ediyoruz.
Evet. Şimdi gördünüz mü dostlar? Toprağa secde etmeyi nasıl ispat etti? Gördünüz mü size? Peki Resul secde etmek için cebinde taş mı taşıyormuş? Yoksa gittiği yer zaten toprak olduğu için mi secde ediyormuş? Şimdi Resul mecburen o tarihte işte üstü hasır, yerin toprak olduğu yerde diyelim ki seccade sermedi. Seccade sermek bunlara göre, seccadede namaz kılmak bunlara göre sünnete aykırı, Resul'e aykırı. Çünkü Resul seccade kullanmamış. Resul hiçbir zaman halıya secde etmemiş. O seccadeleri kaldırın. Eğer siz hadislere iman ediyorsanız, İbn-i Teymiye'ye iman ediyorsanız, seccade yok. Resul seccade kullanmamış. Şimdi soruyoruz. Peki Resul kuma secde etmedi mi çölde? Neden kum demiyorsun da toprak diyorsun? E cebinde kum taşı, o kumu getir, oraya dök, kuma secde et. Çünkü Resul kuma da secde etmiştir. Çölde intikal halindeyken toprak nerede bulsun? Her taraf çöl, kum. Öyle değil mi? Sonra o kumu topla cebine koy götür. Toprağa secde etti diyorsun da cebinde toprak taşımak yerine o elindeki yuvarlağı niye taşıyorsun? Samimi olsana. Resul öyle yuvarlak bir şeye mi e, secde etti? Velev ki Resul oraya secde etti. Peki Resul'ün ayağı nerede? Resul hiçbir zaman halıya basmadı demen gerekmiyor mu? Peki sen niye halıya basıyorsun da başını toprağa secde ediyorsun?
Resul ayağını halıya koyup başını toprağa mı koydu? Şu anda siz öyle yapıyorsunuz. Şia'ya söylüyorum. Ayaklar halıda, başı toprakta. Peki Resul'ün ayağı nerede? Halıda değil, değil mi? E nasıl olacak şimdi bu? Nasıl anlayacağız? Peki Resul'ün evinde durum neydi? Evinde çamur mu vardı, toprak mı vardı? Evin içi, evin içi. Evin içinde. Düşünün. Çamur mu vardı, toprak mı vardı? Niye? Resul ömrü boyunca zemine secde etmiş. Hem de ehli sünnet kaynağı gösteriyor. Şia'nın neden toprağa secde ettiğini anlatmak için. Ayağını bastığı yerden hiç bahsetmiyor. Ayağınızın altına da koymak için şöyle bir A dört büyüklüğünde bir toprak bastırsanız aynı öyle. Onu da koltuk altında taşısanız Resul toprağa basardı ve toprağa secde ederdi deseniz olmuyor mu? Görüyor musunuz dostlar? İşte rivayetler insanları böyle mukallit yapar. Böyle taklitçi yapar. Ama taklitleri de yarım yamalak. Ayağını bastığı yeri konu etmiyor. Ayağını nereye bastığı önemli değil. Başını koyduğu yeri tartışıyor. Ne kadar basit değil mi? Bir de Allah Resulü çamura secde ediyor. Evinde demek ki çamur var ya da toprak var. Evin içini düşünün. Kapısı penceresi olan bir evden bahsediyoruz. Hani evlere arka kapıdan girmeyin. Hazreti Ömer giderken camın önünde durdu dinledi. Kendi rivayetlerinden evlerinin kapısı, camı, penceresi olduğunu anlıyoruz. Ama yerde bir şey serili değil. Halı falan zinhar zaten yok. Adamlar bunun için video yapıyorlar. Adamların derdi bu. Namaz kılarken başımı toprağa koyacağım diye adam video yapıyor. Toprak da elinde gösterdiği yuvarlak kendisinin preste yaptığı ya da yaptırdıkları bir şey ceplerinde taşıyorlar. Resul toprağa secde etti diye. Samimiyseniz camilerinizin toprak olması lazım. Resul toprağa secde ederken mescit topraktı. Onun için toprağa secde ediyordu. Biz de toprakta toprağa secde etmek için mescitlerimizi toprak bıraktık demeniz lazım. Alttan ısıtmalı halıyı döşe, sonra cebinde e, tavla pulu gibi bir pul taşı, o tavla pulunu koy, alnını ona daya, ben sünnete göre namaz kılıyorum. Ya hakikaten ağlanacak halinize güleceğiz de, yani gülmek için de iştah bırakmıyorsunuz. Baştan sona bir kere dinleyin, videoyu bitireyim dostlar. Kesilmeden.
Bak, orada adam başına taşı başına koyuyor ya. Hakikaten. Orayı bir kaçırmamak lazım. Dur bakayım. Orayı bir daha göstereyim.
Neden toprağa secde ediyoruz?
Neden toprağa secde ediyoruz?
Şia hadis kitaplarında tamamında toprağa secde edilmesi yazar.
Elindeki toprak.
Bakalım bu konuda ehli sünnet ne söylemiş? İbn Teymiye'den İgasetul Lehfan isimli kitap sayfa iki yüz kırk iki. Şuradan da şöyle gösterelim. Ekranda da göreceksiniz. Burada diyor ki Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem hiçbir zaman halıya secde etmedi. Hiçbir zaman halıya secde etmedi.
Hiçbir zaman halıya secde etme.
Ya zemine secde etti, yani toprağa, ya da suyla karışmış çamur toprak, yani çamura secde etti. Burada açık bir şekilde yazmış. Yine Fetvalar Mecmuası isimli kitapta da aynı şekilde İbn Teymiye orada da peygamberin hiçbir zaman halıya secde etmediğini ve toprağa secde ettiğini yazar. Dolayısıyla biz namaz kıldığımız zaman toprağa secde ederiz ve özellikle o toprak Kerbela toprağı olur. Dolayısıyla biz peygamberin yaptığına uyuyoruz. Halıya
Ha, şey aklıma geldi. Allah Resulü secde etmek için Kerbela toprağını nereden buldu? Kerbela Resul'ün vefatından yetmiş seksen sene sonra ya da elli sene sonra neyse. E nasıl oluyor peki Kerbela toprağına secde ediyorsunuz? Onu da biz akıl ettik diyecekler. Resul toprağa secde ediyordu. Biz de düşündük. En güzel toprak Kerbela toprağıdır. Biz de Kerbela'dan toprak alalım dediniz, öyle mi? Resul Mekke ile Medine'de yaşıyor. Siz Kerbela'dan toprak alıyorsunuz. En baştaki fotoğrafı gösterip bitireceğim dostlar.
secde etmek yerine toprağa secde ediyoruz ve bu taşa tapmak değildir. Nasıl ehli sünnet kardeşlerimizin yaptıkları ibadetlerde Allah kabul etsin halıya tapmıyorlarsa biz de taşa tapmıyoruz. Peygamberin yaptığı gibi toprağa secde ediyoruz.
Evet dostlar, şimdi en baştaki fotoğrafı yakalamaya çalışacağım. Adam secde ettiği taşı otururken kafasına koyuyor böyle. O da mı sünnet kardeş? Buyur. Nasıl? Güzel mi? Bu da mı sünnet? Bence ne biliyor musunuz? Amcam eğilmeye üşenmiş, toprağı havaya kaldırıyor. <laughs> Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle dostlar. İşte Yunus Yüz öyle diyor. Aklını kullanmayanları Allah pisliğe mahkum eder. Böyle bocalar dururlar ve ellerindeki tek delil babam Şia'ydı. Başka bir delil de yok.